Herkese merhaba. Bugün bir market alışveriş videosunu çekmek üzereyim. Çok az bir şey aldım yani. Çünkü çok fazla ihtiyacım yoktu. Onun için aldım. Hemen başlayalım. İlk önce şu şekilde Dost'un bir yarım yağlı içme sütünü çok seviyorum. Bunun fiyatı 1.75'ti. Ve de nereden aldım? Bunu tabii ki de büyük temadan aldık. Temadan alıyorum. Böyle. Erzurum'da yaşadığım için şöyle temadan aldım şunu. Bu şekilde. Evet. Daha sonra şu şekilde bir yine Dost. İkisinde sütünde Dost markası. Dost ayran var. Ayran aldım. Bu ayran tam yağlı. Yani çok güzel bu ayran. Bayılıyorum gerçekten. Aldım. Bunun fiyatı 55 kuruştu. Bunu da büyük temadan aldık. Bu şekilde. Bu şekilde Eti puf aldım. Bu renkli alanından. Çok güzel yani. Ben bunları seviyorum. Bilmiyorum siz de beğenirsiniz. Bilmiyorum. Yani bunlar yiyecek yani. Ama bunun fiyatı 25 kuruş değil. Böyle bir tanesi. Bir de bunu nereden aldık? Her yerden alabilirsiniz. Marketten ama temadan alacağım. Daha sonra şu şekilde bir tane yeni bir şey aldım. Doğuş'un bitki çayı, yani papatya bitki çayı. Papatya da. Açarsam. Şimdi şu kadar var. Bunun fiyatı 3.75 falandı hatırlarsam. Ama bu da çok hoş yani. Birebir hastalanınca içebilirsiniz. Güzel. Bunu temadan almıştık yine çünkü biz alışveriş genellikle orada yaparız. Daha sonra şu şekilde böyle biber aldım. Dolmalık biber diyoruz herhalde buna. Evet, dolmalık biber. Fiyatı bir kilosu 5.73 kuruş. 5 lira 73 kuruş. Evet, yani bu kadar 5 lira 73 kuruş. Bunu temadan aldık yine. Şöyle şekilde domates var. Bunu da temadan aldık. Hatta yazıyor tema. Dikkat ederseniz bir dakika. Koparmak istiyorum. Ama koparamıyorum. Tamam.
Evet. Bu da bir kilosu 3 lira 3. 3 lira. Tema şurada 333. Evet. Demiştim, çok az bir alışveriş oldu. Bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.